İnsan hazzı arar ve acıdan kaçar. İnsanın nihai amacı hazza ulaşmaktır. Bu cümleler uzun bir dönem Freud'un savunduğu görüşleriydi. Ama 1920'ye geldiğimizde Freud bu düşüncelerini değiştirdi ve şunu söylemeye başladı. İnsan hazzı arar. Doğrudur. Ama insan bazen acıyı da arar. İnsanın yıkıcı tarafları vardır. İnsanın saldırganlık içgüdüleri vardır. Ve insan kimi zamanlarda kendisine acı çektirir. Kimi zamanlarda da başkalarına. Değişen bu fikirlerle beraber Freud'un dürtü kuramı da değişmiş oldu. 1920'ye kadar dürtü kuramında tek bir kavram vardı. Yaşam içgüdüleri. Freud yaşam içgüdülerine Eros diyordu. Yunan mitolojisinden aşk tanrısı Eros'un adını vermişti onlara. Ve 1920'ye kadar Freud sadece yaşam içgüdülerinden bahsetti, cinsellikten bahsetti, Eros'tan bahsetti. 1920'ye geldiğimizde Eros'un karşısına yeni bir kavram getirdi. Thanatos, ölüm içgüdüleri. Ve bu isim de yine bir tanrının ismiydi. Yunan mitolojisinde bir tanrının ismiydi. Ölüm tanrısının. Thanatos. Ve 1920'de değişen bu dürtü kuramına göre Freud özetle bize şunu söyledi. İnsanın iki temel dürtü grubu vardır. Yaşam içgüdüleri, Eros ve ölüm içgüdüleri, Thanatos. Yani Freud dedi ki insan yapar, inşa eder, kurar. Bunlar Eros'tur. Ama insan bazen de yıkar. Bu da Thanatos'tur. İnsan hem yeşerten bir canlıdır, yeri geldiğinde de bazen kurutan. İnsan bir başarı elde eder, Eros. Ama bazen de insan elde ettiği başarıyı kendi elleriyle mahveder. Thanatos. Eros'la Thanatos yan yanadır dedi Freud. Ve bu görüşlerini ilk defa Haz İlkesinin Ötesinde isimli makalesinde yayımladı. Makalesinin ismi de bu arada şahane. Haz İlkesinin Ötesinde. Freud bu makalede haz ilkesinin öte tarafına geçti. Thanatos'a geçti. Ölüm içgüdülerine geçti ve bize madalyonun diğer yüzünü göstermeye başladı.
Haz ilkesinin ötesinde makalesinde Freud insanın yıkıcı saldırganlık içgüdülerinden bahsetti, Thanatos'tan bahsetti ve çeşitli örnekler verdi. Verdiği örneklerden ilki 1,5 yaşındaki bir çocuktu. Kendi torunu Ernst'ti. Freud kızını sıklıkla ziyaret eder ve bu ziyaretlerde torunu Ernst'i gözlemleme fırsatı bulurmuş. Freud diyor ki makalesinde, Ernst enteresan oyunlar oynuyordu. Çok ilginç oyunlar oynuyordu. Ve oynadığı oyunlar dikkatimi çekmeye başladı diyor. Günlerce onu seyrettim. Oynadığı oyunlardan en enteresanının adını makara oyunu olarak koyuyor Freud. Oyun aynen şöyle. 1,5 yaşındaki küçük Ernst'in küçük bir makarası var ve bu makaranın etrafı da iple sarılı. Freud diyor ki Ernst bu makarayla arabacılık oynayabilirdi. İşte o ipi ucundan tutar, makarayı böyle etrafında gezdirir, kendince bir arabacılık oyunu oynayabilirdi. Ama Ernst böyle bir oyun oynamıyordu. O daha farklı bir oyun oynuyordu. Oynadığı oyun aynen şöyle. Ernst ipi ucundan tutuyor ve de o makarayı yatağında öyle yorganların, yastıkların olduğu tarafa doğru atıyor. Ve de makara gözden kayboluyor. Freud çok şaşırıyor bu oyuna. Ernst makarayı atıyor, gözden kaybediyor, saklıyor ve üzülüyor. Acı çekiyor. Annesinin ve bakıcısının da teyidiyle makarayı attığında gitti gibi bir kelime söylüyor. Kayboldu gibi bir şey söylüyor. Ve diyorum ya, bu arada biraz üzülüyor. Ve sonra ipi tekrar çekiyor, makara tekrar geliyor. Ve yine annesinin bakıcısının teyidiyle bu sefer de geldi diyor ve seviniyor. Freud diyor ki elinde çok sevdiği oyuncağını atarak, saklayarak üzülmesini, acı çekmesini Eros'la mı açıklayacağız? Bu bir Thanatos'tur diyor. Önce Thanatos'u yaşıyor, oyuncağını kaybediyor, üzülüyor. Sonra oyuncağını geri çekiyor, seviniyor, Eros'u yaşıyor. Kitabın, makalenin devam eden metinlerinde bir başka örnek veriyor Freud. Yineleme zorlantısından bahsediyor. Ve diyor ki yineleme zorlantısı net şekilde Thanatos'un gölgesinde gerçekleşir. Peki yineleme zorlantısı nedir? Şudur: geçmişte yaşadığımız kimi acı verici travmaları yetişkinliğimizde yaşamaya, onları yinelemeye ve acı çekmeye devam ediyor oluşumuz. Buna Freud yineleme zorlantısı diyordu. Mesela hep bizi terk edebilecek potansiyelde partnerler seçmemiz ya da hep imkansız aşkların peşinde koşmamız.
Bunlar biraz yineleme zorlantısına örnek olarak verilebilir. Daha sonraki bir videoda yine geniş geniş konuşabiliriz bunu. Diyor ki Freud, insan geçmişte yaşadığı acı dolu bir deneyimi neden yetişkinliğinde sürekli yaşamaya, onu sürekli yinelemeye devam eder ve bu şekilde acı çeker? Bunu Eros'la mı açıklayacaksınız? Bu Thanatos'tur der. Bu arada benim de hayatımda bir Thanatos'um var. Bir yineleme zorlantım var. Bunu kendimde keşfettim. Başka bir videoda yineleme zorlantımı size anlatmak isterim. Ve de bir örnekte Freud'un kendisinden verelim. Freud'un Thanatoslarından bir tanesi pro içmesiydi. Doktorları Freud'a dedi ki, pro içmeye devam edersen kanserin nükseder ve ölürsün. Okey dedi Freud ve de kanserin nüksetmesine, bunun ölümü getirebileceği ihtimaline karşın içtiği pro miktarını hiç düşürmedi. İçtiği pro'nun adedini hiç azaltmadı. Pro içmeye devam etti. Bu tam anlamıyla bir Thanatos'tu. Ve birçok defa kanseri nüksetti. Ve o birçoğunda kanseri yendi Freud, iyileşti. Ta ki kanserin tekrar nüksedecek, ta ki kanseri bir gün tekrar nüksedecek ve acıları çok ileri seviyelere varacaktı o güne kadar. Ve bundan yıllar yıllar önce tam da Eylül ayında. Eylül ayında vefat ettiği yılın, vefat ettiği günün birkaç gün öncesinde, birkaç hafta öncesinde kanseri tekrar nüksetti Freud'un, damak kanseri ve çok ağır acılar çekmeye başladı. Ve acılar dayanılmaz seviyeye geldiğinde ötenazi istedi. Ve doktoru Freud'a morfin enjekte etti ve Freud derin bir uykuya daldı. Thanatos'u yaşadı Freud. Evet, Freud diyor ki Eros'la Thanatos yan yanadır. Eros Thanatos'la anlaşılır. Thanatos Eros'la anlaşılır. Hepimizin hayatında Eros da vardır, Thanatos da vardır. Ve bunlar belli bir dengededir. Şimdi böyle deyince mesela kendi aile ortamım aklıma geldi. Bizim aile ortamında Eros da vardı, Thanatos da vardı. Mesela güzel bir sofra kurulurdu. Böyle çok güzel yemekler var, hep beraber oturmuşuz. Tam Eros'u yaşıyoruz. 5-10 dakika sonra iki kardeş arasında bir kavga çıkardı, bir tartışma çıkardı. Kardeşlerden biri Thanatos'unu ortaya koymaktan hiç çekinmezdi. Birden bir kavga başlardı, bir gürültü başlardı. Belki böyle elini masaya vururdu ya da sini varsa böyle siniyi atardı falan. Ve birden Eros Thanatos'a dönerdi.
Boğazımızdan geçmesi gereken o ılık çorba, <laughs> o güzel çorba böyle yüzümüzden akabilirdi. Şimdi diyeceksiniz ki ya sizin evde de bayağı şiddet varmış hocam. Vallahi biz alışmıştık. <laughs> Yani bize normal geliyordu. Bizim evimizde Thanatos kendini gösterirdi. Sonra biz tekrar Eros'u yaşardık. Sonra o kardeşleri <laughs> sakinleştirirdik. Sofrayı düzeltirdik. Sonra yemek yemeye devam ederdik. Eros, Thanatos, Eros iç içeydi hep bizim ailemiz. Böyleydi. Belki sizin ailenizden bir tık daha fazla bizde Thanatos olmuş olabilir. Bunu kabul <laughs> ediyorum açıkçası. Sizin ailenizde Eros'la Thanatos iç içe değil mi? Hep Eros'u mu yaşıyorsunuz? Hiç birbirinizle kavga etmiyor musunuz? Birbirinizle tartışmıyor musunuz? Tabii ki tartışıyorsunuzdur. Annenizle ilişkiniz %100 Eros mu? Hiç Thanatos yok mu? Annenizle kavga etmiyor musunuz? Bazen annenizden nefret etmiyor musunuz? Anneniz bazen sizden gıcık kapmıyor mu? Tabii ki bunlar oluyor. Her ilişkinin içinde Eros'la Thanatos yan yanadır. Sevgilinizle %100 Eros'u mu yaşıyorsunuz? Ben sevgilimle %100 Eros'u yaşıyorum demeyin, yapmayın. Mutlaka tartışıyorsunuz. Mutlaka birbirinize hakaret ediyorsunuz. Bunlar güzel şeylerdir demiyorum. Ama var bunlar yani. Bazen sinirlenmiyor muyuz birbirimize? Birbirimizi gıcık etmiyor muyuz? Birbirimizi kıskandırmıyor muyuz? Şimdi bu kıskandırma Eros'la mı açıklanacak? Bu tam bir Thanatos. Bazen telefonda konuşuyoruz değil mi? Böyle sinirlenebiliyoruz birbirimize, öfke dolabiliyoruz. Bazılarımız böyle ciddi bir artistlik yapıyor değil mi? O telefonu atıp kırıyor yani. Vallahi o telefonun parasını falan hiç düşünmeden böyle bir artist bir hareketle telefonu kırabiliyor. Şimdi bu Thanatos değil mi? Bu Eros mu? Veya sevgilimizin yanındayız, işte bir tartışma oluyor falan. İşte kalkıyoruz, artistlik yapıyoruz. İşte yumruğumuzu böyle duvara geçiriyoruz. <laughs> Yumruğumuzu böyle duvara geçirirken yaptığımız bu artistlik harekette Eros'u mu yaşıyoruz? Bir Thanatos değil mi bu? İlişkilerimizde Eros, Thanatos iç içedir ve bir dengededir. Freud der ki önemli olan bunların dengede olmasıdır. Evet, kısmen kendime, kısmen etrafımdakilere ufak ufak zararlar veriyor olabilirim hayatımda. Ama bunlar absorbe edilebilir, geri dönüşü olabilir. Hepimizin ilişkilerinde olduğu kadardır. Bir dengesi vardır bunun. Çok ileri seviyelere varmıyordur. Çok inanılmaz şekilde zararlar vermiyordur. Önemli olan bu. Dengede olması, absorbe edilebiliyor olması, düzeltilebiliyor olması, geri dönüşünün oluyor olması. Bu anlamdan, bu açıdan bakınca Eros'la Thanatos hepimizin hayatında var ve belli bir dengede ilerliyor.
Okey, buraya kadar her şey güzel. Bundan sonra konunun bir başka boyutunu açmak istiyorum. Kültürdeki Huzursuzluk kitabından daha önce de size göstermiştim, bir başyapıt. Freud'un enfes bir makalesi. Kültürdeki Huzursuzluk'ta Freud biraz Thanatos'la ilgili çekincelerinden bahsediyor. Bakın, çok ilginç bir cümle okuyacağım size ondan. Sayfa 49'da arkadaşına yazdığı bir mektupta Freud şöyle söylüyor. Diyor ki, gelişmenin seyri içinde yıkma dürtülerimizi, Thanatos'umuzu başka yöne çekmeyi öğrenmiyorsak, önemsiz ayrıntılar yüzünden birbirimizden nefret edebiliyor ve küçük kazançlar için birbirimizi öldürüyorsak, doğa güçlerinin hakimiyet altına alınması konusundaki büyük ilerlemeleri her defasında birbirimizi karşılıklı imha etmek için istismar ediyorsak, bizi nasıl bir gelecek beklemektedir? Freud, kültürdeki huzursuzlukta huzursuzluklarından bahsediyor. Onu rahatsız eden kimi düşüncelerinden. Ve bize Freud diyor ki, Thanatos var. Evet, bizim yıkma içgüdülerimiz, saldırganlık içgüdülerimiz var. Ama önemli olan bunların ıslah edilebiliyor olması, bunların kontrol altında tutulabiliyor olması. Medeniyet, uygarlık bunu gerektirir. Şimdi sevgilim beni terk etmek isteyebilir. Bana herhangi bir sevgisi, ilgisi kalmamıştır ve beni terk etmek isteyebilir. Evet, ben bu durumu kabullenmeyebilirim. Biraz öfkelenebilirim, biraz sinirlenebilirim. Ama Thanatos'umu kontrol altında tutarım. Mesela ona şiddet uygulayamam, öyle değil mi? Ona elimi kaldıramam. Gidemezsin diyemem. Zapturapt altında bir rehine gibi tutamam onu. Bunu yapamam, değil mi? Böyle bir şey olamaz. Ben uygar, medeni bir insansam, evet, üzüldüğümü söylerim. Gitmesini istemediğimi söylerim. Kalması için de bir şeyler yaparım. Ama gitmekte kararlıysa tabii ki gidebilirsin derim bir noktada. Ben bunu kabul etmiyorum ama gitmene de yapabileceğim bir şey yok derim. Medenice, uygarca ayrılırız, değil mi? Ama kimi insanlar burada Thanatos'unu kontrol edemiyor. Kimi insanların Thanatos'u ıslah olmadığı için, ıslah etmedikleri için başkalarına zarar verebiliyorlar. Yıkıcı yönlerini devreye sokmaktan hiç çekinmeyebiliyorlar. İşte Freud bundan korkuyordu. Freud, İnsanın Thanatos'unu kendi türünü yok etmeye kullanabileceğinden korkuyordu. Ve yine bu kitabının son paragrafında, sayfa 167'nin son paragrafında bu çekincesinden bahsediyordu. Diyordu ki insanlığın kader sorusu Thanatos'un ıslah edilip edilmeyeceği sorusudur. Eğer insanlık Thanatos'unu ıslah etmeyi başaramazsa, Thanatos'unu, kendi neslini, kendi türünü yok etmeye kullanabilir. Ve ben bundan açıkçası çekiniyorum diyordu. Sevgili dostlar, sokaklara bakar mısınız? Haberlere bakar mısınız? Akşam haber bültenlerinde Eros'u mu görüyorsunuz, Thanatos'u mu? Akşam bültenleri tam anlamıyla bir Thanatos gösterisi. İnsanın yıkıcı yönlerinden örnekler başlığı altında her akşam yayın yapıyor haber kanalları. Thanatos'u görüyoruz. İnsanlar yıkıcı yönlerini birbirine kullanmakta çekinmiyorlar maalesef. Uygarca, medenice davranmak varken Thanatos'larını en ilkel şekilde devreye sokabiliyorlar. Sokaklara bakın, haberlere bakın. Thanatos'u çok sık şekilde göreceksiniz. İşte Freud bundan çekiniyordu. Çekiniyordu dediğim korkuyordu. Umarım insanlık Thanatos'unu ıslah etmeyi başarır diyordu. Ve de son cümlesinde diyor ki, umarım Eros kazanır diyor. Böyle iyimser bir cümleyle bitiriyor ama bunu da ne kadar, ne kadar inanarak söylüyor bilmiyorum. Sanki bir tarafı umutsuz gibi. Sanki Thanatos'un kazanacağından korkuyormuş gibi. Evet sevgili dostlar, Freud'un çekincesi buydu. İnsanlığın Thanatos'unu ıslah etmeyi başaramaması ve Thanatos'uyla kendi türünü yok edecek olması. Sizce böyle bir şey gerçekleşebilir mi? Eros mu kazanır, Thanatos mu? Bilmiyorum. Çok önemli bir soru, düşündüren bir soru. Evet sevgili dostlar, bu videoda Thanatos'tan bahsetmek istedim. Sizi yine Freud'a göndereceğim. Freud'un bu üç makalesini okuyun. Haz ilkesinin ötesinde okuyun. Çok güzel bir makaledir. Ben ve İd okuyun. Şahane bir makaledir. Ve kültürdeki huzursuzluk şahane bir makaledir. Bu üç makaleyi okuyun sevgili dostlar. Freud'u okuyun. Freud okumak size iyi gelecek. Yıkıcı yönlerinizle yüzleşin. Onları ıslah etmeyi öğreneceğiz.
Thanatos'umuzu kontrol altında tutmayı öğreneceğiz. Medeniyet bunu gerektirir, uygarlık bunu gerektirir. Okuyacağız, öğreneceğiz. Yıkıcı yönlerimizin olması sorun değil. Hepimizde olabilir. Mesele onları ıslah ediyor olmamız, onları kontrol ediyor olmamız, bir başkasına zarar vermiyor olmamız. O yıkıcı yönlerimizi ilkelce ve barbarca ortaya koymuyor olmamız. Bunlar o kadar önemli konular ki. Bu üç makaleyi okuyun sevgili dostlar. Freud'u okuyun sevgili dostlar. Evet, bu videoda Thanatos'tan, yıkıcı içgüdülerimizden konuşmak istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.